Elbette değişiyor diyelim. Biraz detayları konuşalım. İstanbul'a dönelim. InvestAZ Portföy Yöneticisi Mehmet Arın bizi bekliyor. Sayın Arın günaydın, hoş geldiniz Ekonomi 724'e.
Gülçin Hanım günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Aslında herkesin merak ettiği soruyla başlayalım. Ne oluyor bu Borsa İstanbul'a?
Evet Gülçin Hanım, aslında bakarsanız Ekim ayından beri yukarı yönlü bir trendi takip ediyorduk ve her zaman enstrümanlarda alışkın olduğumuz gibi hem yükseliş hareketleri hem de düşüş hareketleri sonsuza kadar devam etmeyecektir. Bunu daha çok son dönemlerde özellikle Aralık ayından itibaren yatırımcılarımıza bu konuda biraz da telkinlerde bulunuyorduk. Ancak içeride tabii halka arz talep, halka arzların artması, diğer taraftan da farklı enstrümanlarda aradığını bulamayan işte kripto piyasalar, altın uzun süre yatayda kaldı ve diğer enstrümanlarda da aradığını bulamayan yatırımcılar yavaş yavaş Borsa İstanbul'daki ağırlıklarını artırmaya başlamışlardı. Buna bağlı olarak da içeride bizim çok da fazla alışkın olmadığımız farklı hareketler oldu. Evet, yukarı yönlü Borsa İstanbul giderken yüzler gülüyor ve neşeler yerinde oluyor ama geri çekilmelerde ve düzeltme hareketlerinde nasıl hareket edeceğimizi henüz daha tam olarak öğrenmiş değiliz. Son Ocak ayına girdiğimizden itibaren de yaklaşık 10 günlük süre zarfında da Borsa İstanbul'un bir dengelenme hareketinde devam ettiğini, hatta Aralık ayındaki fiyatlara kadar geri çekildiğini de görüyoruz. Hem sanayi sektöründe hem bankacılık sektöründe hem de ulaştırma sektöründe bunları birebir olarak yaşadık. Tabii düzeltme hareketleri aslına bakarsanız enstrümanlarda ve Borsa İstanbul'da özellikle bence hem önemli hem de trendin yukarı yönlü hareket etmesi için daha sağlıklı olarak düşünüyorum. Geçtiğimiz haftadan beri iki kez 4940 puan seviyesini test ettik. Bu noktayı önemsiyoruz. Belki ikili dip olarak karşımıza çıkacaktır ve buradan artık yeniden yönünü yukarıya çevirecektir. Ancak geçtiğimiz yılla bu yıla baktığımızda biraz konjektür farklı. Çünkü içeride seçim birinci gündem maddemiz olacak. Yurt dışı piyasalarda da ABD'den gelebilecek olan resesyon haberleri ve faiz artırımları yine bizim gündemimizde olacak. Biraz yatırımcıları daha zor bir dönem bekliyor. Bu dönemde daha çok yatırım uzmanlarından destek almalarını tavsiye ederim. Ancak genel görünüm anlamında baktığımızda Borsa İstanbul'da hala gidecek yolumuzun olduğunu düşünüyorum ben. Düzeltme hareketleri bittikten sonra yeniden yönünü yukarıya çevirip belki de 6000 ve 7500 puan ve üzerini test etmesini bekliyorum açıkçası.
Peki yeni güne ilişkin beklentinizi soracağım. Şimdi düşüş dönemlerinde evet yüzler dediğiniz gibi gülmüyor ve o geri dönüş, yukarı çıkış hareketi nereden olur diye bir beklenti oluyor. Dolayısıyla bugün bir tepki, bir yükseliş bekler misiniz? Eğer olmazsa geriye çekilme nereye kadar olabilir?
Tabii, Perşembeden başlayan bir olağan dışı hani satışlar vardı. Endeksin ve birçok hisse senedinin de devre kesicilerle satışları karşılayamadığını ve seansın durdurulduğunu gördük. Pazartesi ve salı da bu devam etti. Muhtemelen bugün biraz daha toparlama eğilimi vardır, olacaktır diye düşünüyorum. Hem Borsa İstanbul'un hem de SPK'dan gelen dün açıklamalar vardı. Benzer açıklamaların da devam etmesini bekliyoruz. Tabii bu bir tarafta da aşağıda hani hisse senedini almak isteyen yatırımcı sayısının ya da yerli yatırımcının çok fazla aşağıdan destekleyemediğini de görüyoruz. Biraz daha yatırımcı kitlesinin tabana yayılmasını ve volatiliteyi destekleyici önlemlerin de alınması gerekebilir. Ama bugün biraz daha toparlayıcı şekilde 4900'ün yine destek olarak çalışmasını ve ufak çaplı da olsa yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum ben bugün.
Sizin de biraz önce altını çizdiğiniz o önlemleri biraz konuşalım. Şimdi biz burada sağlıklı bir düzeltme hareketinden mi yoksa bazı spekülatif hareketlerden de mi bahsediyoruz? SPK'nın bu noktada bir uyarısı var. Piyasa bozucu bütün eylemlerin ceza ile karşılaşabileceği noktasında ve Borsa İstanbul'da da bir açığa satışta yukarı adım uygulamasında değişiklik var. Ne yapılıyor ve genel görünüm evet sağlıklı mı yoksa spekülatif harekette içeriyor mu?
Aslına bakarsanız şöyle bakmak gerekiyor olaya. Yatırımcılar gözünden bakacak olursak evet şu anda 2022 yılında %200'ün üstünde değer kazancı sağlayan hem endeks bazında hem de hisse bazında birçok hareketler oldu. İçerideki yatırımcı maalesef bunu sonsuza kadar devam edeceğini düşünüyor. Ve yukarı yönlü hareketler de genelde hani hiçbir zaman Borsa İstanbul ya da SPK göreve çağrılmıyor. Ama bir düşüş hareketi olduğunda, olağan dışı bir gelişme olduğunda hemen SPK'nın ya da Borsa İstanbul'dan yardım isteniyor. Ben bunu çok doğru bulmuyorum. Hani geniş anlamda baktığımızda hem SPK tarafındaki mevzuat hem de Borsa İstanbul'un ani müdahaleleri gayet yerinde buluyorum. Ancak içerideki yatırımcının biraz daha finansal okuryazarlık seviyesinde kendini geliştirmesi gerekiyor. Evet, spekülatif hareketler olabilir. Bu bizim borsamızda ya da birçok borsada oluyor. Hani bu durumlarda nasıl hareket etmeliyim ya da almış olduğum hisseyi neden aldım, nereye kadar taşıyacağım ve zarar kes noktalarını nerede yapmam gerekiyor? Aslında burada biraz iş bize düşüyor. Yani her zaman görevi SPK'dan ya da Borsa İstanbul'dan beklememek gerekiyor.
Çok önemli bu uyarı. Şimdi biz böyle 2022 boyunca sizin de bahsettiğiniz o %200 karları ve yükselişleri görürken her düşüşü de bu yeni rekorların gelebileceği beklentisiyle bir alım fırsatı olarak da değerlendirdik. Dolayısıyla yatırımcı belki bu son bir hafta 10 gündür yaşanan sarsıntılar dışında bütün geri çekilmeler de yeniden aldı. Halihazırda yeni yatırımcıların çok da fazla olduğu bir Borsa İstanbul cephesi var. Bu düşüş, bu geri çekilmede bir fırsat mı alım için sizce?
Katılıyorum size. Çünkü bu düzeltme bir trendin alt bandını test ediyor. Belki biraz daha düzeltme olacaktır. Biz genelde zaten yatırımcılarımıza hani portföylerinin yaklaşık %30'unu nakitte tutmalarını ki böyle dönemlerde alım fırsatlarını değerlendirmelerini tavsiye ediyoruz. Ben de aynı şekilde işte bankacılık sektörüne baktığımızda, ulaştırmaya ve sanayiye baktığımızda bunların birçok hisse senedinin destek noktalarını, yani alım noktalarına yaklaştığını, hatta bazılarını da aşağısına sarktığını da görüyoruz. Bu noktaların yine yatırımcılar açısından belki o kalan %30'luk portföylerini tamamını kullanmak yerine yine onun içerisinden de bir %50 kısmıyla alım yaparak bu dönemleri, düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmelerini tavsiye ederim.
Peki Borsa İstanbul'a başladık ama elbette tek finansal yatırım aracı Borsa İstanbul değil. Her ne kadar biz 2022 boyunca rakipsiz gördüğümüz bir Borsa İstanbul'u konuştuk. Son böyle çeyrekte altın biraz öne çıkmaya başladı. Hali hazırda gram altında da bir rekor seviye var. Altını soracağım. 2023'ün parlayan yıldızı olmaya aday mı? Hala yükselişini devam ettirir mi? Sene boyunca da 1000'in altını fırsat olarak konuştuk. Dolayısıyla altında o fırsat kaçtı mı hala portföylere eklenebilir mi?
2022 yılında Fed'den gelen faiz artırım kararları ve işte resesyon beklentisi sebebiyle altından biraz kaçış vardı doğal olarak. Bu da altının bir türlü hem gram tarafında 1000 doları geçememesine, ons bazında da 1800 dolarları geçememesine sebep oldu. Ama altın hepimizin bildiği gibi biraz daha uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Burada her zaman düşüşler bir alım fırsatı olarak değerlendiriliyor ve uzun vadeli baktığımızda da altın her zaman yatırımcısına kazandırıyor. Bunu hani borsayla vesaireyle karşılaştırmadan sadece altın bazlı olarak söylüyorum. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada artık 2023 yılında Fed'den o kadar agresif faiz artırım kararları beklenmiyor. Dün Fed Başkanı Powell'ın konuşması vardı. Biraz daha ılımlı konuştu. Diğer Fed üyeleri hala %5'in üzerinde bir faiz artırımı ya da faizlerin %5'in üstüne çıkmasını beklemesine rağmen Fed Başkanı Powell'ın ılımlı konuşması altına yine pozitif olarak yansıdı. Benim beklentim 1835 ve 1870 dolarların test edilmesiydi. Bunu çok kısa süre içerisinde test ettik. Bundan sonra hatta bugün de işte 1880'lerin üzerine çıktı ons bazında. Artık 1900 dolar ve 1950 dolarlar var yeniden test edebileceği nokta. Gram TL olarak baktığımızda da 112 ile 120 lira bandı arasında tutunacağını düşünüyorum. Bunlar da önümüzdeki dönemde tabii Fed'den gelecek olan açıklamalar ve Yine dış konjektüre göre de değişecektir. Ancak 2023 yılında altının biraz daha toparlayacağını düşünüyorum ben.
Altını almak açısından da artık pek çok seçenek var. Fiziki olarak evet yastık altını biz çıkarmak istiyoruz ve çok tercih edilen bir yöntem değil ama banka üzerinden çeşitli yollarla alabiliriz. Şimdi darphane altın sertifikası var. Onu soracağım. Son dönemde Borsa İstanbul üzerinden de altın yatırımı yapmak mümkün. Oradaki yükseliş ve çıkış hareketi de yine bizim altında genel gördüğümüz fiyat hareketiyle mi bağlantılı? Avantaj olarak altında nasıl yatırım yapmayı önerirsiniz?
Gülçin Hanım, bu konuya değindiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü ben de bundan bahsetmek istiyordum biraz. Çünkü evet, bizim doğal olarak hani fiziki altına talebimiz son zamanlarda azaldı. Artık bankadan alım satıma yönelmeye başladı yatırımcılar. Ancak son dönemde daha çok yatırımcılardan şunu diyorduk. İşte bankalar doğal olarak alış satış arasındaki farkları bazen çok fazla açabiliyorlar ya da volatil olmaması sebebiyle de bazen istediğiniz fiyattan satamıyorsunuz. Bu sertifika sayesinde altın S1 koduyla hisse senedi alım satımı yapar gibi artık tüm yatırımcılar, borsa hesabı, yatırım hesabı olan tüm yatırımcılar bu işlemleri gerçekleştirebiliyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 400 milyonluk bir ilk başta arz vardı. Hatta geçtiğimiz hafta bunun karşılandığını gördük. Yani içeride ciddi anlamda bir yatırımcı talebi var. Bunun birçok avantajı var. Normal gram altına yakın bir şekilde hesaplanıyor olsa da alış satış arasındaki fark bir kuruş olması aslında içeride işlem yapan, altındaki yukarı yönlü hareketlerden faydalanmak isteyen yatırımcılar için de bir trade, yani işlem fırsatı sunuyor. Aynı zamanda vergi avantajı da bunlardan birkaçı olarak sayabiliriz. Zaman zaman hani Borsa İstanbul'daki gelişmelerden sonra ya da geri çekilmelerden sonra yatırımcılar nakitte kalmayı tercih edebiliyorlar. Burada da eğer nakitte kalmak yerine yine hani borsadaki paralarını altın S1 koduyla bu hisse senedinde, bu enstrümanda değerlendirebilirler.
Noktalamadan gümüşü soracağım. Bizim yatırımcımızın son dönemde sevdiği bir finansal enstrüman haline geldi. Bir dönem altını böyle hızlanarak geçse de yeniden bir belki yatay seyir. Şimdi altınla birlikte mi hareket ediyor? Tabii gümüş biraz farklı, farklı dengeleri ve kullanım yerleri de var. Dolayısıyla gümüş için beklentileriniz ne olur?
Sizin bahsettiğiniz gibi 2020 yılından itibaren altın yatırımcısının yanına bir de gümüş yatırımcısı eklenmeye başladı. Biz de hani yatırım uzmanları olarak çok aslında bunlara alışkın değildik. Yatırımcılardan gram soruları gelmeye başlamıştı. Şu an için baktığımızda ons bazında değerlendirecek olursak eğer 24 dolar seviyesini geçemiyor. Aslında altından biraz daha negatif ayrışmış gibi görünüyor. Son yaklaşık bir aylık bir zaman zarfında gümüşün daha böyle yatay bir seyirde hareket ettiğini görüyoruz. Ama altın yatırımcısı şunu unutmasın, altını etkileyen önemli etkenlerden biri de gümüş fiyatlarıdır. Eğer gümüş fiyatları yukarı yönlü hareket etmezse bu da altını negatif anlamda etkileyecektir. Ben 24 doların yakından takip edilmesini tavsiye ederim. Eğer o 24 doların aşılması biraz gümüşte de yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini gösterebilir bize.
Peki şimdi piyasalara bir virgül koyalım. Biraz büyüme, enflasyonu konuşmak istiyoruz. Bu noktada bir mücadele konuşmaya da nereye gider, beklentiler ne yönde diye. Ama sektörlere ayrı ayrı çok fazla görev düşüyor. Herkesin elini taşın altına koyması gibi bir beklenti var. Bunu aslında tüketici de dahil.